Gencecik bir kadın. Şimdi arama motorlarında mutlaka aradığınız kelimeler vardır değil mi? Mesela son dönemde en sık yazılan başlıklardan biri, ben söyleyeyim, akaryakıt zammı. Dün gece yarısına itibaren gelen zamla motorun litre fiyatı on beş lirayı geçti. Araç sahipleri en azından bir depoyu daha ucuza doldurmak için gece yarısından önce akaryakıt istasyonlarına gitti.
Motorin litre fiyatı seksen kuruş arttı. Bir depoyu zamsız fiyattan doldurmak isteyen araç sahipleri gece yarısı olmadan akaryakıt istasyonlarına akın etti.
Bugün arabayı dolduruyoruz.
Bir miktar alacağız.
Ne kadar bütçe ayırdık?
Yani üç yüz lira falan.
Normalde ne kadar doluyor sizin deponuz?
Normalde altı yedi yüz lira falan.
Son dönemdeki artışta tüketicilerin belini büken akaryakıt fiyatı yine zamlandı. Başkent Ankara'da motorinin litre fiyatı on beş lirayı aştı.
Fullledik, altı yüz seksen lira tuttu.
Ne olacak peki?
Umarım daha kötüye gitmez. Bu son olur.
Kaç liralık mazot aldın?
yirmi liralık aldık. Onları şimdi eve gideceğiz. Bitecek zaten. Geri çekeceğiz arabayı. Buradan pompacı abiye de verek parasını.
yirmi liraya ne kadar geldi ki?
Bir de alamamışızdır herhalde. Bir buçuk litre bile yetmemiş.
Motorin fiyatlarına gece yarısından sonra seksen kuruş zam geldi. Ankara'da litresi on dört lira yetmiş bir kuruştan satılan motorinin pompa fiyatı on beş lira elli bir kuruş olacak.
İstanbul'da on dört lira altmış iki kuruştan satılan motorinin fiyatı ise on beş lira kırk iki kuruşa yükseldi.
Arabayı doldurmaya hiçbir zaman gücümüz yetmeyecek zaten. Son gelen zamları da bir şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. seksen kuruş yani bir depoda ortalama elli altmış lira para yapıyor. Bakalım en azından elli altmış lira kâra geçmiş oluruz.
E, tabii yani zamlar sadece tabii Türkiye'deki iç piyasayla alakalı bir şey değil tabii. Dünya piyasasında sürekli bir hareketlilik var. Yani bundan Türkiye'de etkileniyor. Dolayısıyla bu kaçınılmaz bir şey. İnşallah bir gün her şey yoluna girecek.
Ankara'da saatler on ikiyi üç geçiyor. Şu an itibariyle pompaya yeni akaryakıt fiyatları yansıdı. Hemen bakalım motorine. Şu anda eski fiyat on dört lira yetmiş bir kuruş olarak burada belirtiliyor. Bakalım yeni fiyat ne oldu? Litresi on beş lira elli bir kuruş olarak pompa fiyatına yansımış oldu.
Yapacak bir şey yok. Dünya genelinde yapılan bu korona dolayısıyla maalesef her devlette bir sıkıntı var. İnşallah en kısa zamanda çözülür.
İnşallah çözülür. Valla en güzeli elektrikli otomobil. Ben elektrikli otomobil alacağım. <laughs> Nasıl alacağım? Faturalara yetişemiyoruz daha. İnşallah hepsi düzelecek. Umudumuz var.